Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 66. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Bakın dikkat edilmesi gereken yerleri özellikle vurguluyorum. Başlayalım. Boğazdan, şu harf boğazdan, boğaz harfi çünkü. Yani normal Türkçedeki U değil, boğazdan okunması gerekiyor. A, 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 bu şekilde. A, Z, peltek ve ince. Z, billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi bakın ince harflerle başlıyor. Özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Ve sari hem boğazdan okunması gerekiyor bu harf. Hem de bakın uzun met var. Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl. Peki ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. Ri'u ila a'u ila megh. Bakın M ince, G boğazdan. Megh, megh, firatin. Tin derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Gunneli bir şekilde katacağız. Yani şöyle okuyoruz. Timmi. Bu şekilde. Timmi. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın min derken cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? Ra harfi. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunnesiz şekilde katacağız bu sefer de. Bila gunne, gunnesiz şekilde demek. Meal gunne, gunneli şekilde demek. Şimdi burada gunnesiz ne demek katacağız? Yani ben kısaca söyleyeyim. Şu nun harfini hiç okumuyoruz. Şu mim harfini şu ra harfine şeddeli şekilde bağlıyoruz. Yani şu ra harfi şeddeli gibi. Bakın şöyle. Mirra, mirra. Bu şekilde. Yani bu tecvidi uygulamak bu kadar basit. Mirra, mirra. Bu şekilde. Bakın şuradan geriden alıyorum. Mağfiratin mir rabbikum, mir rabbikum. Devam ediyorum. Ve cennetin. Bakın şeddeli nun var. Ne yaptım? Bir elif miktarı tuttum. Neden? Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutuluyordu. Ve cennetin. Tin derken bakın tenvin var. Sonra ne gelmiş? Ayn harfi. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani hatırlayın. İzhar ne demekti? Direkt okumak demekti. Tin, a, tin, a. Bu şekilde. Devam edelim. Ve cennetin aru. Bakın a boğazdan, ra da burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Ra harfi cezim aldıysa <coughs> kalın ince okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfi üstten mi bağlanıyor? Evet. O zaman burada kalın okunması gerekiyor. Alttan bağlansaydı ince okunacaktı. Burada kalın okunuyor. Aru bu hesse. Bakın H bağlanıyor şeddeli şekilde. Ar bu hessemavatu. Bakın V ince. Tü. Devam ediyorum.
Vel erbu. Bakın şu cezim neye ait? Şu lam elifin sağında kalan şu lam harfine ait. Şu lam harfine. Şu elif üstün ise neye ait? Şu lam elifin solunda kalan elif harfine ait. Vel erru. Bakın buradaki ra kalın okunuyor. Yukarıda da söyledim. <coughs> Ra harfi cezim almışsa neye bakıyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Öncesindeki harf üstten harekesi üstte ise, yani ra harfine üstten bağlanılıyorsa dolayısıyla ra harfi kalın okunacaktı. Ama öncesindeki harf elif harfi arkadaşlar ve ince olmasına dikkat ediyoruz elif harfinin. Ra kalın. Vel erru. Erru. Bu şekilde. Er bu. Burada lam elif durağında durmuyorum. Bunu daha önce de Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Şimdi ben durmuyorum. Yani durmadan devam ediyorum. Vel erbu uiddet ü i ü i. Sesleri karıştırmayalım kesinlikle. Uiddet lil müttakîn. Devam ediyorum. Bakın kîn derken ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada ne var? Meddi arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. Bakın şuradaki peltek ve ince z unutmayın. Ellezine <coughs> çeker de var. Bir elif miktarı uzatıyor. Ellezine yun derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Yunfikune. Yunfikune. Devam ediyorum. Bakın devam ediyorum. Fisserra. Ra'da bakın. Fisserra. Ra'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada ne var? Meddi muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulü okuduğumuz için iki elif miktar uzatmalıyız. Yani şu uzun medi iki elif miktar uzatıyoruz. Fisserra ve darra. Bakın ve darra. Bakın uzun met var yine. Sonra <coughs> yine küçük elif gelmiş. O zaman burada da meddi muttasıl var. Burayı da hadr usulünde iki elif miktarı uzatıyoruz. Çünkü hadr usulünde okuyoruz. Yani bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Bakın meddi muttasıl diye bir tecvid var. Şimdi uzatma tecvidlerinde özellikle şöyle bir kural var. Eğer ki uzatma tecvidlerini tam doğru bir şekilde, yani okuduğunuz usule doğru bir şekilde uzatmazsanız yapmış olmazsınız o tecvidi. Yani ben şimdi öncesindeki meddi muttasılda 3 elif, burada 1 elif falan uzatsam bu tecvidi yapmış olmuyorum. Çünkü muttasıl demek, meddi muttasıl demek hadr usulünde 2 elif uzatmak demek. Her yerde 2 elif miktarı uzatmam gerekiyor. Devam edelim. Ve darrai vel kâzimîne vel kâzimînel nel gay za ga boğazdan gay za vel a a boğazdan vel afine anin, bakın a boğazdan anin nas. Bakın şimdi burada ne var? Şeddeli nun var. <coughs> Yani mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Burada da durak var. Son harf cezimi gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada ne var? Meddi arız tecvidi var. <coughs> Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Evet. Devam edelim.
Devam ediyoruz. Ve ince Allah lafzı burada kalın okunuyor. Allah lafzı niye kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Vallahu yuhibbu, hi boğazdan yuhibbül, bül bağlanıyor. Bakın cezimli lam var. Bül, müh, mü ince, ha boğazdan müh, müh, sinin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için <clears throat> burada ne var? Medde arız tecvidi var. Dolayısıyla biz de bir elif miktarı uzatıyoruz dururken. Ne yapacağız? Neden bir elif miktarı uzatacağız? Çünkü <coughs> hadır usulünde okuyoruz. Devam edelim. Vellezine peltek ve ince. Vellezine ize peltek ve ince. İze fe'alu alu a boğazdan fe'alu fahişeten ten derken bakın burada ne var? Tenvin var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. <clears throat> Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Ten, e. Ten, e. Bu şekilde. Bakın devam ediyorum. Ten, ev. Zalemü. Peltek ve kalın bakın şu za. Zalemü. Mü'de ne var? Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Biz de ne yapacağız? <clears throat> Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Zalemü en derken bakın burada cezimli nun var. Sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle enfusehum ze peltek ve ince zekerullâhe. Allah lafzı burada kalın. Kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte, üstten bağlanıyor. Öncesindeki harf Allah lafzına üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Zekerullâhe. <coughs> Devam ediyorum. Festağ. Bakın tağ. Boğazdan tağ. Tağ. Feru. Lizünü. Peltek ve ince. Şu harf peltek unutmayın. Lizünü bihim. Durak var, durdum. Bihim. Devam ediyorum. Ve ince. Men derken bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde katacağız. Yani şöyle. Ve men yagh. Men yaghfiru ruzzunube. Bakın devam ediyorum. Ve men yaghfiru zunube. Peltek ve ince. Zunube illallah. Duracağız. Durak var. <coughs> Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla kalın okunacak. Şimdi bir de arkadaşlar durak sonunda veya ayet sonunda duracağımız zaman son harf ne oluyordu? Cezimli gibi oluyordu. Öncesindeki harf de uzatıyorsa orada medde arız vardı. Burada da medde arız var. Hadır usulü okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam ediyorum. Velem yusirru. Bakın yu ince s kalın. Yusirru ru ala a boğazdan ala ma fe'alu fe'alu. Devam ediyorum.
Ve hum ya boğazdan ya'lemun. Ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için <coughs> ne var burada? Medde arız tecvidi var. Devam, yani ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bakın devam ediyorum. Ü'de bakın normalde buradaki Ü'yü, şu elifi, ötre almış elifi, Ü'yü uzatmamız gerekiyor. Neden uzatmamız gerekiyor? Çünkü şurada vav harfi var. Hareketsiz vav var yani sonrasında. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın elifin tam altında gasr yazıyor. Gasr ne demekti? Uzatmayacaksın demekti. Yani neyi uzatacaksın? Tam üstündeki harfi asla uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla biz de bu gaz yazısından ötürü, bu uyarıdan ötürü ne yapacağız? Şu ü'yü asla uzatmayacağız. Yani uzatmadan devam ediyoruz. Üle. Bakın L'de ne var? Uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada da medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatmalıyız. Üle ike ceze. Z'de bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif. O zaman burada da medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Bu Z'yi de iki elif miktarı uzatıyoruz. Ceze ühüm. Bakın şu ü'yü, şu ötre neye ait? Şu küçük elife ait. Küçük elife ait. Dolayısıyla burası ü diye okunuyor. Bir de arkadaşlar tam altında bakın ne var? Gasr var. Az önce de gelmişti. Ne demek bu? Tam üstümdeki harfi uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla bu ü'yü uzatmadan geçiyoruz. Cezâühüm meğ derken <clears throat> bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Bu ne demek? Burada idgam-ı misleyn tecvidi var demek. Hatırlayın idgam-ı misleyn neydi? Bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf harekeli olarak gelirse orada idgam-ı misleyn tecvidi var demekti. Bir de arkadaşlar tabii ne yapacaktık? İdgam-ı misleyn tecvidi varsa orayı tek bir harf gibi okuyacaktık. Ayrı ayrı okumayacaktık. Tek bir harf gibi ve şeddeli gibi okuyacaktık. Ama bir de şöyle bir şey var. Mimle yapılıyorsa orada bir elif miktarı tutuyoruz. Yani şöyle. Hümmev böyle okunuyor. Hümmev, mev. Bakın boğazdan mağfiratün. Tün derken bakın iki ötre var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada ne var? İdgamı meal gunne tecvidi var demektir. <coughs> Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için hadır usulüyle alakası yok. Burada idgam meal gunne var. Ne yapacağız? Tutacağız. Yani şöyle tümmi bu şekilde. Devam ediyorum. Tümmin. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ra harfi. O zaman burada idgamı bilâ gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Mir rabbihim. Yani şu ra'ya şeddeli gibi bağlıyoruz şu mimi. Mirra, mirra bu şekilde. Mir rabbihim. Devam ediyorum bakın. Ve ince ve cennetün derken şuradaki nunu mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Neden? Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa orada bir elif miktarı tutma yapıyorduk. Yani şöyle cen ve cennetün. Tün derken tenvin var. Bakın iki ötre var. <coughs> O zaman burada mutlaka tecvid var demektir. Sonra ne gelmiş? T harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle ve cennetun Tec, tun, te. Bu şekilde. Tun, tec, tec derken bakın burada cim harfi cezim almış. O zaman burada ne var? Kalkale tecvidi var demektir. Ne yapacağız arkadaşlar? Hafif bir vurgulayacağız. Tec, ri, ri. Devam ediyorum. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Min tah. Bu şekilde. Tah derken boğazdan tahtihel enharu derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? <coughs> H harfi gelmiş. O zaman burada da ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İzhar yapacağız. En, yani ne demek izhar? Direkt okumak demektir. Yani direkt okuyacağız. En haru. Bu şekilde. Devam ediyorum. En haru halidine. Bakın boğazdan ha, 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 halidine fiha. Durduk. Normal bir şekilde durak var. Devam ediyorum. Ve ni'a boğazdan ni'me ec, ec derken bakın burada ne var? Cezimli cim harfi var. Cim harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale oluşuyordu. O zaman burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ec, ec, rul, rul. Bakın rul. A, boğazdan a, l, amilin, amilin. Duracağız. <coughs> Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için ne var burada? Medde arız tecvidi var. Ne yapacağız dolayısıyla? Hadr usulünü okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Hadi derken bakın burada cezimli D var. Hatırlayın D harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir ağızdan vurgulayacağız. Kade, kade, kade bu şekilde. Halet, ha boğazdan. Halet min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K harfi gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Min kablikum derken bakın cezimli B var. Burada da kalkale var. B de kalkale tecvidin harflerinden birisi. O zaman burada da kalkale var. Ne yapacağız? Kalkale yapacağız. Yani hafif bir vurgulayacağız. Kab, kablikum. Devam ediyorum. Likum sünenün. Nün derken tenvin var. Bakın sonra ne gelmiş? F. Bir de şunu söyleyeyim. Lam elif durağında durulmaz. Daha önce de söyledim çok defa. Yani duraklar isimli bir ders de yapmıştım. Hatırlayın. Durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilirdi. Ben durmuyorum. Dolayısıyla burada lam elif durağında durmuyorum. Devam ediyorum. Şimdi burada o zaman iki ötre var. Tenvin var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa. Peki ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Sünenun fe nun fesiru. Ru uzatıyor tabii. Fesiru <coughs> fil ardı. Burada bakın şimdi burada arkadaşlar bak şu cezim, şu cezim lam elifin sağda kalan lama ait. Şuradaki üstün ise lam elifin solunda kalan elife ait. Şu cezimle bir şekilde öncesindeki harfe bağlanıyor. Şimdi burada neyi demek istiyorum? Şu arkadaşlar ra harfi cezim alırsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Eğer öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa cezimli ra'ya, o zaman bu cezimli ra kalın okunuyordu. Dolayısıyla burada kalın okunacak. Yani şöyle er. Ama bu elifi kalın yapmıyoruz çünkü elif ince bir harf. Elif ince, ra kalın. Er, er bu şekilde. Fil, er, boy, boy. Devam ediyorum.
Fen derken <coughs> cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Peltek za. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. İhfa. Peki ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Fenzu. Peltek ve kalın bakın şu harf. Zu. Devam ediyorum bakın. Fenzuru keyfe kâne a boğazdan a a kıybetul mükezzibin derken bakın şu peltek z'yi unutmayın. Burası peltek ve ince. Mükezzibin derken bakın durak var. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfi uzattığı için burada ne var? Meddi arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. <coughs> Devam edelim. Haze peltek z beyanun. Nun derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? Lam. O zaman burada ne var? İdgamı bilagunne tecvidi var demektir. İdgamı bilagunne ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Nülli. Yani şu li'yi, lamı şeddeli gibi okuyoruz. Beyanulli, nülli, nülli. Yani şurayı nü diyoruz. Şurayı da şeddeli gibi okuyoruz. Nülli. Devam ediyorum. Bakın. Nüllin nasi. Şeddeli nunu var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nüllin nasi ve huden ve huden. Den derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? Ve. <coughs> O zaman burada idgamı mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ve huden ve den ve mev ay ay boğazdan ay za peltek za ay za tün. Tün derken bakın burada iki ötre var. Yani tenvin var. Sonra ne gelmiş? Lam harfi. O zaman burada idgamı bilagunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Yani burayı tü diye okuyoruz. Bu lamı da şeddeli gibi okuyoruz. Tülli. Bu şekilde. Tülli. Bir de burayı bağlayalım. Tüllil. Tüllil. Bu şekilde. Ve mev'izatul lil muttaqin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için. Burada ne var? Medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum bakın. Ve la, bu l uzatıyor. Ve la tehinu. Ve la, buradaki lam da uzatıyor. Lam elif de uzatıyor. Unutmayın. <coughs> Bunu unutmayın. Lam elif sadece üstünü almışsa uzatır. Niye? Çünkü şu üstün sağdaki lama ait. Şu soldaki hareket elif ise ne yapıyor? Hareket elif görevi görüyor. Şu lamın uzatmasına sebep oluyor. Ve la tah, boğazdan tahzenu, z keskin z, zenu ve entum derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Ve entümül, tümül, er, boğazdan er, levne, in derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra K gelmiş. Sonra ne var? Cezimli nun var. Yine bu sefer de T gelmiş. O zaman iki tane ihfa arda arda gelmiş. Yani şöyle in kuntum. Şimdi burada ne var? Bakın arkadaşlar mim harfi cezim almış. Sonra yine mim harfi harekeli gelmiş. O zaman burada idgam-ı misleyn var. Bir de mim harfiyle yapılan idgam-ı misleyn olduğu için ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız. Yani şöyle in kuntum bu şekilde tüm Müminin. Bakın burada cezimli bir elif var. Yani şu cezim neye ait? Şu küçük elife ait. Dolayısıyla cezimli bir elif var. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Müminin. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın burada <coughs> cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y. O zaman burada ne var? İdgam-ı mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. İyem. Yani y'ye şeddeli bir şekilde katıyoruz. Ama arada gunne yapıyoruz. Yani y'nin üzerinde biraz tutuyoruz, kaydırıyoruz gibi. İye. İyem. Ses, küm. Kar. Bakın kar derken buradaki <coughs> cezimli ra ne yapılıyor? Kalın okunuyor arkadaşlar. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Kar, hun. Hun derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? F. <coughs> O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Kar, hun, fekad. Hun, fekad. Fekad derken bakın D harfi kalkale harflerinden birisidir. Eğer ki cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkar. O zaman burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yani şöyle fekad, kad bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Messel kavme, kavme, karhun. Şimdi kar derken arkadaşlar bakın aynı kelime az önce de gelmişti. Buradaki ra yine kalın okunuyor. Cezim aldı. Nasıl, neye bakacağız? Kalın ince okunmasını ne yapıyoruz? Öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Üstten bağlanıyor. O zaman kalın. Dolayısıyla buradaki ra cezimli ra kalın okunuyor. Karhun. Hun derken bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim. O zaman burada idgam-ı mealgunne tecvidi var demektir. İdgam-ı mealgunne. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Hummi. Bu şekilde. Karhum mis. Mis derken peltek S. Mis lüh. Lüh derken duracağız. <coughs> Durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte normal bir şekilde bağlanıyor. Mis lüh. Bu şekilde. Ve tilkel eyyâmü. Ve tilkel eyyâmü. Devam ediyorum. Bakın eyyâmü. Nüdaviluha. Bunlar ince ince harflere dikkat. Nüdaviluha beynen nas. Durak var. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bak, bir de burada unutmayın arkadaşlar. Şeddeli nun tutuluyor. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka tutulurdu. <coughs> Devam ediyorum. Veliya, veliya, ya boğazdan ya'lemellahu. Bakın burada Allah lafzı kalın. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Veliya'lemellahüllezine zine peltek zine amenu. A'da bakın uzun met var. Amenu ve yettehiz hı boğazdan ve yettehize z peltek z ince ince ve peltek. Minkum derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle minküm. Bu şekilde. Minküm. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Şuhedâ, Bakın duracağız. Sonra harf cezimli gibi oluyor. Şimdi öncesindeki harfe baktık. Ne var? Uzun med var. Şimdi dolayısıyla bir uzatma tecvidi var. Sonrasında gelen harf ne? Küçük elif. O zaman burada medde muttasıl var arkadaşlar. Dursak ne oluyor? Yine medde muttasıl. Dursak da geçsek de medde muttasıl. Peki ne yapıyorduk medde muttasılda? Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatıyoruz. İki elif. <coughs> Dolayısıyla burada duracağız. İki elif miktarı uzatıyoruz. Bir de arkadaşlar dururken tabii ne oluyor? Son harf cezimli gibi oluyor. Dolayısıyla burada cezimli bir elif var. Cezimli elif nasıl okunuyordu? İşte böyle okunuyordu. Bakın tabii iki elif uzatmayı unutmuyoruz. Şühede bu şekilde. Devam edelim. Ve ince. Allah lafzı kalın. Allah lafzı kalın. Niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahu. Vallahu. Allah lafzı burada kalın. Vallahu. La la uzatıyor. La yuhibbu. Hi boğazdan. Hibbu za. Bu ince peltek ve kalın za. Bu zalimin. Peltek ve kalın. Zalimin. Duracağız. Ayet bitti. Sonra harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için. <coughs> Öncesindeki harfte uzattığı için medde arız tecvidi var. Hadr usulü okuduğumuz için burada ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Evet. Sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz.